Mutlu bir hayat istiyorsanız hayatınızı bir amaca bağlayın. Kişilere veya eşyalara değil demiş Albert Einstein. Efendim merhabalar, ben Türkan Koyuncu, I C F'in P C S unvanlı koçuyum. Albert Einstein ne kadar doğru söylemiş, öyle değil mi? Her zaman söylediğim bir şey var. Hayatınızın merkezine, yani tam şuraya kendinizi koyun. Başkalarını veya eşyaları değil. Çünkü o merkezden onlar çıktıktan sonra siz kendinizi iyi hissetmeyeceksiniz. E, hayatınızın merkezine kendinizi koymanız bencillik asla değil. Lütfen bunu unutmayın. Bu bir benliktir. Eğer siz kendinizi mutlu ederseniz, siz iyi olursanız etrafınızdaki insanlarla olan iletişiminiz de güzel olacak ve önünüze çok güzel kapılar açılacak. Neden? Çünkü kendinizi tanıyacaksınız. Neden? Çünkü ne istediğinizi bileceksiniz. Öyle değil mi? Lütfen kendinizi sevin. Kendinizin değerli olduğunu hiç unutmayın. Sevgiyle kalın efendim.